Konyaspor'da stoper olarak oynayan Ahmet Çalık, 11 Ocak 2022 Salı sabahı, nikah işlemlerini tamamlamak için Ankara'ya gitmek üzere, 06 CLK 94 plakalı otomobiliyle, Konya'dan tek başına yola çıktı. Ancak saat 9'u 5 geçe, Ankara Gölbaşı Hacılar Mahallesi mevkiine geldiğinde, yağış nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkan otomobil, bariyerlerin olmadığı bölümde şarampole yuvarlanarak takla attı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edilirken, sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede, otomobilin savrulması sonucu araçtan fırlayan Çalık'ın, ne yazık ki olay yerinde yaşamını yitirdiği belirlendi. Spor dünyasını derin üzüntüye boğan kaza sonrası, tüm kulüpler taziye mesajları yayınlarken, ligin 21. haftasında oynanan tüm maçlar, Çalık'ın giydiği formaya ithafen, 6. dakikada durdurularak saygı duruşunda bulunuldu. Öte yandan Konyaspor, Çalık'ın giydiği 6 numaralı formayı emekliye ayırırken, Türkiye Futbol Federasyonu da, Süper Lig'in 2021-2022 sezonunun Ahmet Çalık sezonu olarak oynatılmasına karar verdi. Olayları an be an yakalamak ve her anı nokta atışı izlemek için takipte kalın.